Yerine Icardi'nin yeni partneri.
Yok abicim. Abicim yok öyle bir şey. Nereden çıkartıyorsun?
Göster.
Niye göstereyim? Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok.
Ne oldu abi? Ne oluyor ya? Ne oluyor Ertem ya?
Abi bir abi bir tane hanımefendi maç izlemiş.
Ne oluyor abi?
Arkadaşlar dediler ki sosyal medyada bir şey var. Ee, ekrana getirelim mi?
Boş ver ya, bize ne ya?
Ben de dedim ki yok getirmeyelim.
Göstersinler, göstersinler.
Oğlum.
<laughs>
Ya bu ne oluyor buna bugün? Delirdi bu ya.
Tamam.
Bana bak.
Ya ne olacak ya?
D S F olarak okuyun arkadaşlar.
He mutluyum ya.
Abi boş ver, bırak abi.
Geçen Buket Aydın'a gittim. Hepinizi nasıl övdüm gördünüz mü? Tek tek.
Evet evet evet.
Bu ya,
Vallahi evet
Evet
duydun değil mi?
evet.
evet teşekkür ederim. Sağ
Yayın
Vallahi.
olasın.
sonu Buket'le, bu, bu, Buket'le biz meşhur etmişiz eskiden o bundan altı yedi sene önce ondan bahsediyormuşuz hep.
Sağ ol. Sağ ol.
Hatırladım ben de. O zaman o kadar da meşhur değildi.
Ee, Okan Hoca, e, Okan Hoca e, stat'tan ayrılırken e, görüntü zaten Sezgin abi yılların gazetecisi e, peşinde, Okan Hoca'nın peşinde.
Şimdi meşhur. O kadar konuştum size Sezgin gelmedi. Ya büyük adam ya.
Okan Hoca zaten çok tartışıldı, çok eleştirildi bir hafta boyunca. Çok işte ne bileyim.
Bugün Okan Hoca ben sana bir söyleyeyim. Allah'a dua etsin. Evde bol bol dua etsin ki maçı kazandı. Yoksa Okan Hoca bugün maçı kazanamasaydı geçen hafta yapılanlar, evet neden iki gün izin verdiler falan değil mi?
Oo, Ahmet Çakar Fatih Terim şu an getirmişti.
O Cadılar Bayramı'ndaki görüntüler bugün.
Necati Ateş falan Fatih Terim geldi. Necati Ateş, Ahmet Çakar bir başladılardı.
Ben, abi bizim programda bile ben iddia ediyorum bugün o Cadı Bayramı'ndaki futbolcu görüntüleri konulacaktık.
Onlar gösterilecek tabii.
E, e, Okan Burak diyecekti sen nasıl iki gün izin veriyorsun falan diyecektik.
Fatih Terim lobisi bugün üzgün Apo abim.
Şimdi e, da e, şimdi sevgili seyirciler e, görüntü
Devrim Özkan. Göster Erdem.
Ne oluyor ya?
Göster.
ya e, bir şey söyleyeceğim.
Hani
Hafta içinde film, e, sinema filmi vardı. Galiba ne deniyordu? Ya bak gitti kafamdan.
Festival mi?
E, festival değil. E, lansman.
Gala.
Lansmana.
Lansmanı vardı, galası vardı. Hanımefendi oradaydı. Zaten sorulan sorular da Devrim Özkan.
Hanımefendi kim ya?
Devrim Özkan.
Devrim Özkan kadın ismi mi?
Kadın.
Kur'an çarpsın ben bir muhabir zannediyorum ya.
Öyle mi? Devrim Özkan değil mi? Akademisyen de var erkek.
Al bak Allah Kur'an çarpsın yalan söylüyorum.
Abdülkerim abi Devrim Zengi ayrı düzen, Devrim Zengi'yle
Vallahi ciddi söylüyorum.
Devrim
karıştırıyorsun.
Devrim, abi Devrim Zengi var bizde.
Özkan.
E, Devrim Özkan deyince ben Galatasaray
Kaç doğumlu ya bu?
Hayır.
muhabiri, Beşiktaş muhabirinden bahsediyoruz zannettim ya.
Devrim Zengi, Devrim Zengi ayrı, Devrim Özkan ayrı.
Devrim Özkan kadın mı?
Kadın, hanımefendi, hanımefendi e, oyuncu diye biliyorum ben.
Ne o? Neci o?
İlk defa gördüm. Arkadaşlarım da dedi ki
Aile, aile devrimciymiş demek ki. Devrim Özkan ismi koymuş.
abicim yok neyine, ne ailesi devrimciymiş falan filan.
Ailesi devrimci.
Yok öyle bir şey.
Devrim koymuş. Devrim Özkan.
Hanımefendi gelmiş statta Galatasaray'ı seyretmiş.
E bize ne, bize ne, bize ne, bize ne?
Hayır şöyle e, şö şöyle söyleyeyim e, Abdülkerim abicim.
Sana bu haberi niye veriyor? Kim veriyor? Manyağın biri mi veriyor? Kim veriyor? He.
E, hafta içerisinde lansman vardı.
Oo, no, bu senin Muğla'danmış. Şimdi öğrendim. Muğlalılar. Muğla'da senin okul arkadaşın.
Hadi hadi reklama gidelim hocam, bunlar iyice şaşırdı ya vallahi.
Rasim Muğla'lı falan değil. Yok öyle bir şey.
Muğlalı.
Hadi kapat şunu ya.
Muğla.
Maça yo yo maça gitmiş.
Ne bu, bırak abi ya.
Onu söyleyeyim.
Devrim Özkan'ı göster.
Gitsin.
doksan sekizliymiş.
Hanımefendi Devrim Hanım hafta içerisinde lansmandaydı. E, Icardi ile ilgili bir soru sorulmuş kendine.
Öğrendim.
Kadıncağız da dedi ki kızcağız da Ben dedi geldim filmimin lansmanı yapıyorum dedi.
Ha ben.
Hiçbir şey de yok. Galatasaray'da gitmiş maçını seyretmiş bugün.
Icardi ile bir hukuku var mı?
Yok, yok abi, hukuku da yok, kimyası da yok, geometrisi yok,
E bunu niye sen? Ertem.
Muğla Sıtkı Koçman'dan mezun.
matematiği yok, hiçbir şey yok. Ne Muğlu Sıtkı Koçman'ı ya?
Bunu niye sana söylüyorlar?
Ne Muğlu Sıtkı Koçman'ı ya?
Bir dakika, bunu niye sen
Yok.
Muğla Sıtkı Koçman'ın yarattığı en ünlü adam burada Ertem Şener
bunu niye sana oradan haber veriyorlar? Niye sana haber veriyorlar?
Bir, bir dakikalık Edward Torreira'la gidelim mi?
Göktaş.
Gir gir Edward'a gir.
Serkan'cığım gidebilir misin bir acil?
Bunu tamam, bunu sana
Ne olursun ya. Ne?
Ertem Devrim Özkan hukuku var.
niye haber veriyorlar?
Ee, kız arkadaşı falan deme bak.
Evli mi evli mi evli değil değil mi bu kız?
Ailesi var, annesi var, babası var, kardeşi var, belki sevgilisi var, eşi var.
Ya var mı? Var mı?
Belki bilmiyorum, tanımıyorum.
Değilse ben bilmiyorum.
Bilmiyorum, tanımıyorum.
Ben Devrim Özkan diye bir akademisyen tanıyordum.
Devrim hanımefendiye e, bur...
Bu hanım kızımızı tanımaz. İlk defa ismini duydum.
Ya çok ayıp ediyorsun biliyor musun Rasim?
Rasim bir şey söyleyeceğim. Nereden biliyorsun?
Hocam ama böyle laflar var.
Rasim bak bu kız ben ilk defa hayatımda ilk defa
Sen tanır mısın?
Nereden tanısın hocam?
gördüm. Ben nereden tanıyayım? Ama ilk defa.
Ha ismini duydun mu? Hiç ismini duymadık.
Hayır. Ama ya bak bizim de kızımız var. Belki bu kız evlidir.
Tabii tabii tabii.
Bilmiyorum ha.
Değil değil, ben baktım şimdi bakıyorum.
Adını bile ilk defa duydum. Belki nişanlısı vardır, flörtü vardır filan. Şimdi yapmamak lazım bunları ya. Ondan sonra ne oluyor? Ertesi gün bizi arıyorlar. Ahmet abi diyor, Rasim böyle bir şey söyledi. Toparlayabilir misin?
A- hanımefendiyi alır mısınız arkadaşlar?
Aa bir dakika, zaten bunun Icardi ile Torreira'da resimleri çıkmış.
Bak resimleri çıkmadı abicim, şöyle oldu.
Bak ha ben şimdi öğreniyorum, ben magazin cahiliyim.
E, Torreira, Icardi beraber üçü fotoğraf çektiriyorlar. E, el ele fotoğraf koymuş. Ya bir şey söyleyeceğim. Herkesin herkesi yani el ele tutuşu şöyle hani omuz omuza atarken e, benim elimi gösterebilir misiniz bir arkadaşlar? Hani böyle olunca elim gör, gör.
Bir dakika.
Şöyle.
Torreira bunu takip almış.
Abi niye almasın Torreira?
Şimdi bu Torreira ile mi Icardi ile mi?
Aa.
Ya bu işi haberler var dolu.
Tamam, konu kapandı. Bu konu ben anlatamayacağım.
Ama anlatamayacaksın.
Anlatamayacağım, konuyu geçelim.
Bizim programda oğlum burada.
Şimdi sevgili seyirciler.
Bir dakika abi, Devrim Özkan Torreira ile birlikte diye haberler var şu an dolu.
Abicim yok ya, her dediğine inanma, yok ben biz bilmiyoruz, biz magazin programı değiliz.
Ya var bir dakika Rasim, Rasim sabah, evet sabah, evet ya.
Bilal söylemezsem olmazı al abicim şu konuyu. Rasim'i de al sabah, yarın sabah yalvarıyorum ya.
Sabah sabah programı var,
Rasim'cim. Hocam
Ya kız
söylemezsem olmaz ya.
e, Jorge Jesus şimdi e, Okan Hoca'nın basın toplantısı
bağlansın, Icardi mi Torreira mı tercih etsin.
<laughs> Allah seni kahretsin.
var mı? Maç sonu üçlü görüntüler bir gelsin.
Allah.
E,